Altılı Masa'dan sağ çıkan herhangi bir sağ parti olmadı. Belki bu dikkatinizi çekmiştir. İYİ Parti işte bir sağ parti olarak %3 aldı. Deva Gelecek binde 18, binde 6, işte ne bileyim Demokrat Parti binde 13, işte Saadet Partisi işte binde 85, %0,85 falan gibi rakamlar gördüm. Yani bu sağ partilerin hepsi altılı masada heba oldular. Bir tek CHP ayakta kaldı. O da milletin öfkesini Erdoğan'a karşı boşaltabilecek en verimli potansiyel olduğu için ayakta kaldı. Bu potansiyel geçici bir potansiyeldir. Bu potansiyel emanet bir potansiyeldir. Bu potansiyel aksiyoner ve özne olma, fail olmaya dayalı bir potansiyel olmaktan ziyade nesneliğe, reaksiyona, tepkiselliğe ve aynı zamanda bir anlamda araçsallaşmaya, enstrümanlaşmaya dönük bir süreçtir. Bu süreci ciddi bir başarı öyküsüne, ciddi bir lider karizmasına, ciddi bir parti ve kurumsal aday süreçlerine yüklemek analiz hatası olur. Süreci şahsi menfaatlerine menfi yorumlarla eklemlemek olur. Bunun da gerçekçi olmadığını belirtmek lazım.